Ellerine tutuşturulan senaryodan kendilerine rol beğenmiş, vatanımızdan vatan, bayrağımızdan bayrak istemektedirler. Federasyoncular, self determinasyoncular, isyancılar, Cumhuriyet düşmanları ve Cumhuriyet düşmanlarının torunları, Hizbullah artıkları, çözüm sürecinin eski akıl taneleri, iç ihanet, iç ihanet şebekesinin yeni üyelerini görüyoruz bugün. Bunların hepsinin Cumhur İttifakı koalisyonunun altında toplanması da tesadüf değil, bir tevafuk. Hatta kaderdir, kader. Ne diyordu asrın lideri? Ne yazık ki kadere bak, kadere bak. Kimler kimlerle beraber yan yana geliyor. Kadere bak, kadere bak. Ah, ah, ah. Nereden nereye Türkiye? Ne oldum deme, ne olacağım de. Bunlar hep imtihan Sayın Recep, Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Yüz yıl sonra hepiniz İtilaf cephesinde yeniden toplandınız. Kadere bak, kadere. Ben de diyorum ki bir taraftan saray kadıları, bir tarafta Beştepe, bir taraftan Balgat, bir taraftan İsrail, bir taraftan Barzani, bir taraftan Colani, bir taraftan bölücüler, bir taraftan Vahabiler, bir taraftan İmralı, bir taraftan Hüdapar, bir taraftan Dem, Hizbullah, P Y D, Y P G, P K K, Kandil, Pajak. Topunuz gelin, topunuz gelin, topunuz gelin. Buradayız. Cumhuriyet gibi dimdik ayaktayız. Hepiniz bir, biz sekiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Aşkınla çarpar kalbimiz.